Beni de çekin abi.
Çocuğu gör sorma ya. Tamam orası akşam. Geldi.
Bugün hepimiz gerçekten çok derin bir acı içindeyiz. Evlatlarımıza sevgiyi, merhameti, birbirimize saygıyı öğretmeyi ihmal etmeyelim. Çağımızda teknoloji ilerledi ama gerçekten birbirimize karşı ne sevgimiz ne de saygımız kaldı. Allah-u Teala yavrumuza merhametiyle, şefkatiyle merhamet eylesin. Annesine babasına da sabırlar ihsan eylesin. Yavrumuza haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Tekbir alıyoruz hep beraber. Subhaneke'yi ve Celle Senâüke ile beraber okuyoruz. Sonra tekrar tekbir alıyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
El Fatiha.
Hocam bu bende. Tamam. Kapat ondan sonra.
Devam et. Kaldır. Çocuklar yukarı kaldır. Salavat getiriyor. Tamam mı? Dua okuyun.
Benim de çocuğum var, ben de korkuyorum şimdi bu muhitten taşınayım dedim.
Burada bayılıyor, müdahale ediyor.